Yes, it's certainly true. Both my mother and
10 yıl öncesine ait bir rapor dünyayı sarstı.
more 30 museums.
Covid-19'un insan yapımı biyolojik saldırı olduğu iddiası alevlendi.
Really was a marvelous way of sort of.
Dünyanın en zenginlerinden Rockefeller'ın koronavirüsü bildiği ortaya çıktı. Aileye ait vakfın raporundaki çarpıcı ifadeler dikkat çekti. Yıllardır öngörülen küresel salgın geldi ve en hazırlıklı ülkeleri bile alt üst etti deniliyor. Raporda hükümetlerin olağanüstü önlemler alacağı belirtiliyor. Maske kullanımı zorunlu hale geldi. Toplumsal alanlara girişlerde vücut ısısı kontrolleri başladı. Şimdilerde gördüğümüz tanıdık uygulamalar 10 yıl öncesinden anlatıldı.
Look at this gentleman who's going.
Virüsten ilk olarak Çin'in kurtulmayı başaracağı kehaneti de var. Tıpkı şimdi olduğu gibi. 25 Mayıs 2010 tarihli raporda her şey birebir anlatıldığı şekliyle gerçekleşiyor. Virüsün küresel ekonomi üzerindeki ölümcül etkisi de atlanmamış. Tartışmalı rapor Rockefeller Vakfı'nın resmi sitesinde yer alıyordu. Ancak bilinmeyen bir nedenle siteden kaldırıldı.
That's the.